Yaşamak için bir nedeni olan kişi hemen her nasıla dayanabilir demiş Nietzsche. Çünkü insanın ihtiyacı olan şey dengeye ulaşmak değil, daha çok uğruna çaba göstermeye değer bir hedef, özgürce seçilen bir amaç için uğraşmak ve mücadele etmektir. Ben Aybi. Anlam Arayışı programına hoş geldiniz. Anlam Arayışı'nın bu haftaki bölümünde eskiden var olmuş ve gündelik yaşamda hayat kurtaran birkaç tüyodan bahsedeceğiz. Duyduğunuzda büyük ihtimalle nasıl sorularınızın akıllarda canlanacağı bir bölüm olacak. Bazıları günümüzde form değiştirip başka şekilde yerini alsa da dinleyeceğiniz garip püf noktaları sizi şaşırtacağını söyleyebiliriz. Üstelik birçoğu bazı yazarların kitaplarında önerdiği ve kendilerinin de uyguladığı metotlar. Evet biliyorum, biraz garip gelecek. Fakat dudak çatlaması için kulak kiri kullanmaktan, çiğ sığır etinden patatesle resim temizlemeye kadar eski günlerden en unutulmaz hayat tüyolarını sizler için derledim. Bunları evde denememek muhtemelen en iyisidir. Yatak nemiyle mücadele etmek için sobanızı veya güneşi kullanın. Kuş tüyü yataklara parası yeten insanların tüylerin kendilerini kuşanmadan önce tamamen kuruduğunu emin olmaları gerekiyor. Eskiden kuş tüyü yataklara parası yeten insanların tüylerin kendilerini kuşanmadan önce tamamen kuruduğundan emin olmaları gerekiyordu. Aksi takdirde bin sekiz yüz ellide yayınlanan Miss Leslie's Ladies' House Book'a göre kuş tüyü yatak kullanan insanlar üşütme veya romatizma kapma riskiyle karşı karşıya kalacaklardı. Yazar Elisa, yeni bir yatağı yatak odasına taşımadan önce birkaç gün sıcak güneşte veya sobanın yanında bırakmayı tavsiye etti. Ayrıca nemli bir yatağı algılamak için de harika bir yol keşfetmişti. Çarşafın altına bir ısıtma kabı yerleştirin ve çıkarır çıkarmaz yerine ters çevrilmiş bir bardak yapıştırın. İç kısım yoğuşma ile bulutlanıyorsa yatağınız nemlidir. Saçlarınızı yiyeceklerden uzak tutmak için bir ipucu. Leslie yemeğinize saç bulaşmasını önlemek için basit bir çözüm önerdi. Mutfağınıza ayna koymayın. Çünkü ev hizmetlilerinin saçlarını taramaları ve düzenlemeleri için cazip gelebilecek bir ürün. Bu nedenle sofraya gelen tabaklarda kıllara sıkça rastlanıyordu. Bu nedenle Leslie, mutfak personelinin saçlarını yalnızca kendi odalarında düzeltmeleri gerektiğini açıkladı.
Bir başka tüyoysa ekşimiş süt ürünlerini kurtarmanın son derece tavsiye edilmeyen bir yolundan bahsedeceğim. Harvey Seaman'ın bin sekiz yüz doksan dokuz tarihli The Expert Cleaner kitabına göre kaymak veya sütünüz ekşimeye başlıyorsa litre başına bir tutam boraks eklemenizi tavsiye etti. Boraks o zamanlar popüler bir gıda koruyucusuydu ama günleri sayılıydı. bin dokuz yüz ikide A B D Tarım Bakanlığı'nın baş kimyageri Harvey, zararlı olup olmadıklarını belirleyebilmek için belirli kimyasalları içeren gıdaları tüketmeleri için gönüllüleri görevlendirdi. Boraksın doza bağlı olarak mide bağırsak rahatsızlığından kusmaya kadar her şeye neden olduğu bulundu. Peki sizce bu şekilde bulunması etik miydi? Sütten gidiyorsak zemini sütle temizlemeyi es geçmememiz lazım. Çünkü eskiden sütünüz garip koktuğunu düşünüyorsanız boraksı atlayın ve mutfağınızın zeminine dökün derlerdi. Victoria döneminde bazı insanlar sütün harika bir zemin temizleyicisi olduğunu düşündüler. Birleşik Krallık'ta yüzlerce tarihi yeri yöneten bir kuruluş olan English Heritage, bunun gözeneksiz bir taş zemin olduğu sürece gerçekten işe yaradığını belirtti. Duvar kağıtlarınızı ve tablolarınızı temizlemenin püf noktası ekmek ve patates. Victoria döneminde kirli bir duvar kağıdını ekmekle silmek çok sık başvurulan bir püf noktaydı. Özellikle taze beyaz ekmek işe yararken bayat ekmeğin çok aşındırıcı olması biliniyordu. Bunun yanında eski yağlı boya tabloları restore etmek için English Heritage'in önermediği birkaç eski moda ipucu da bulunuyor. Birincisi bir dilim çiğ patatesle silerek, ikincisi küfü öldürmek için doğrudan güneş ışığına maruz bırakmak. Bunlar muhtemelen yarardan çok zarar getireceği açıktı. Tahta kurusunu öldürmek için son derece tavsiye edilmeyen bir yöntem. Cıva ve yumurta akı. on dokuzuncu yüzyılda ev hanımları yumurta aklarını sadece giysileri yıkamak için kullanmıyorlardı. Ayrıca tahta kurularını öldürmek için cıva ile karıştırdılar. Cıva, oda sıcaklığında havaya maruz kalırsa buharlaşmaya başlar ve renksiz, kokusuz buhara dönüşür. Solunduğunda göğüs ağrısından kusmaya kadar her türlü olumsuz etkiye neden olabilir. Oysa cıva ve yumurtayı karıştırmak ve evin içinde kullanmak, solunduğunda göğüs ağrısından kusmaya kadar her türlü olumsuz etkiye neden olabilir.
Ağrıyı ve çatlamış dudakları onarmak için kulak kiri kullanmak. Kulağa hoş gelmeyecek bir başka ipucundaki ana karakterimiz ise kulak kiri. Pek iç açıcı bir durum olmasa da kulak kiri özellikle tırnak veya sivri cisimlerin neden olduğu yaralar için bir ağrı kesici olarak kullanılıyordu. Ayrıca birçok kadın çatlak dudaklarının her yerine kulak kiri sürmeyi de her gün tekrarlıyordu. Yüzünüzde çiğ sığır etiyle uyumak. Kırışıklıkları gidermek için süslü serumları veya botoksu unutun. Yüzünüzde çiğ et varken uyumaya ne dersiniz? Lola Montez'in bin sekiz yüz elli sekiz tarihli The Secrets of Beauty adlı kitabına göre Paris'teki birçok modaya uygun hanımın yaptığı şey buydu. Kadınlar her gece yüzlerini karışıklıklardan korurken cilde genç bir tazelik ve parlaklık verdiği söylenen ince çiğ sığır eti dilimleriyle kaplıyorlardı. Bir etkisi olsa da etle uyumak pek de iç açıcı bir fikir değil. Güneş kremi yerine kızarmış üzüm deneyin. Sahilde yaptığınız son yolculuk sonrası yüzünüzün biraz fazla güneş yanığı olduğunu varsayalım. The Young Housekeeper as a Daughter and Mother kitabına göre bronzluğu ve güneş yanığını hızla sonlandırmanın yolu biraz olgunlaşmamış üzümleri suya batırıp içerisine biraz şap ve tuz eklemek. Sonrasında kağıda sardığınız üzümleri ve demeti sıcak külde kızartın. Suyunu sıkın ve her sabah bununla yüzünüzü yıkayın. Acaba ne kadar etki edecek tabii. Son tüyomuzsa tuzu burnundan çekerek mukustan kurtulma yolu. Aslında günümüzde de hala devam eden bir yöntem bu. Burnunuzdan veya boğazınızdan mukusu temizlemek için kelimenin tam anlamıyla sadece tuzu çekin ve ardından ılık suyla gargara yapın. Eskiden yöntem böyleyken bugünün doktorları tuzu ve suyu burnunuza koymadan önce karıştırmayı tercih ederler. Anlam arayışının bu bölümünde eskiden var olmuş tiyolara göz attık. Aslına baktığımızda yapılan tüm eylemler Nietzsche'nin dediği gibi anlam arayışından ibaret. Bu yüzden tümü değerli ve özel. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.